Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün İzmir Aliağa'ya geldik. Race yüz yirmi beş aldık. sıfır iki bin yirmi dört model. Şimdi benzinimizi de aldık. Ve istasyondan Ayvalık'a doğru yola çıkıyoruz. Şimdi makine çok yeni olduğu için biraz alışamadım. Daha alışmam biraz zaman alacak. Egzoz çok bağırıyor arkadaşlar ama egzoz çok güzel. Şimdi e, dağ lastikleriyle asfaltta gidiyorum. Aynaların kör noktası çok var. Artık cross'umuz var. Şimdi cross'u hikayesini de sonra anlatırım. Nasıl oldu, nasıl alındı. Bunun detaylarını sonra veririm. Yalnız e, tekerlekler dağ tekerleği olduğu için asfaltta çok güvensiz gidiyor. Yani daha makineyi birazcık revize edeceğiz. Titreşimlerini, ıvırını zıvırını birazcık elden geçirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar makine biraz yeni. Yeni falan kokuyor. Orada ıvır zıvırları var. Jelatinleri sökmedik daha üstünden. Öyle duruyor. Ama makine rahat. Kuba Race yüz yirmi beş ile İzmir Aliağa'dan Ayvalık yollarına yolculuk. Biraz uzun bir yol olacak. Böyle işte yüz yirmi beş C C cross motosikletle. Makine güzel ama e, daha rodajlı olduğu için basamıyorum. beş bin altı bin devirde anca gidebiliyorum. beşinci viteste elli altı ile gidiyoruz. Makine ilk deneyim, ilk izlenim arkadaşlar. Titreşim var makinede. Bir Japon gibi değil. Bizim Honda'mız, C B F'imiz gibi değil. Ee, ama yine de makine konforlu arkadaşlar. Güzel bir makine. Egzoz çok güzel bir egzoz. Yani altmış kilometre hızla da e, yolculuk zor olacağı benzer. Şimdi makinenin e, eksiklerini falan ilerleyen zamanlarda deneyimleyeceğiz. Şu an için pek artısı eksisine bakmıyoruz. Daha yeni aldık. Daha on iki kilometre yol yapmışız. sıfır kilometre çıkarttık makineyi. Yakıtımızı fullledik. Arkadaşımızla beraber çıktık. O önden gidiyor. Ben arkadan gidiyorum. Motor yeni olduğu için daha on iki kilometrede beş yüz kilometreye kadar rodajı var. Rodajdan sonra ilk bakımına gideceğiz. Ee, ve bunun kaportalarını birazcık revize etmem lazım. Bir şey vardı, bir malzeme vardı. O malzeme ile bunu bir elden geçirip şöyle güzelce bir revize etmek lazım. Lastikler çok yeni. Yeni olduğu için asfaltta kayıyor. Öyle viraja falan gireyim, uçayım kaçayım olmaz şu an için. Ama egzoz çok iyi arkadaşlar. Yani egzoz sesi çok iyi. Bir de fabrika çıkışlı olduğu için e, plaka da var. Fabrika çıkışlı. O yüzden sıkıntı yok. C B F'ten sonra biraz bu makinenin konuşamadım arkadaşlar. Ya makine çok iyi. Şu an böyle hem yola hem makineye odaklanmaya çalışıyorum. Ee, beşinci vites. Şimdi bana bu makineyi aldığımızda beş yüz kilometreye kadar rodaj ve rodaj döneminde beş bin altı bin devirde kullanın dediler. O yüzden makineyi yavaş kullanıyorum. Ee, Güzel bir şey makine, yani makine diyorum ama Kuba Race yüz yirmi beş çok keyifli bir, bir motor arkadaşlar. Yakıt deposu yanılmıyorsam bir beş litre falan. Bu, yalnız bunda bir boşa geçirme konusunda biraz sıkıntı yaşıyorum. Ee, çok rahat olmuyor. Şimdi motor güzel ama cross segmenti bir makine olduğu için şimdi, e, birazcık alışık olmadığım, e, bir makine. Ama çok keyifli. Yani ilk izlenimimi söyleyeyim size. Motoru gördüm. Zaten siyah olanını aldık. Siyah olan makinenin kasa çok güzel duruyor. Onun yanı sıra, e, göstergede işte birkaç renk, e, modu var. Daha bunları incelemedik. Belki inceleme videosu çekeriz kanalımızda, paylaşırız sizlerle. Onun haricinde rodaj bitene kadar makineyi üzmeden sürüşler yaparız. Havalar güzelken dağ bayır gideriz. Sonra biraz daha rodajı tamamladıktan sonra arkadaşlar uçarız, akarız ortamlara gideriz diye düşünüyorum. Kuba Race yüz yirmi beşte ilk izlenim, ilk deneyim. Titreşim makinede var. Bir Japon malı gibi değil. Ama rodajı bittikten sonra bu titreşim biraz daha olsun oturur gibi düşünüyorum ben. Ona rağmen hani düşük devirlerde diyelim. Ben şu an beşinci vites beş bin altı bin devirde kullanıyorum. Çünkü bayiden çıkartırken <clears throat> oradaki görevli bana beş yüz kilometreye kadar zorlama dedi. O yüzden yavaş gitmek zorundayız. Böyle arkadaşlar çıktık yollara. Akıyoruz. Bakın Aliağa, İzmir, Çanakkale. Açı nasıl bilmiyorum ama şu an çok net göremiyorum. Test yapmadan şeyi, ee, kamerayı test yapmadan yola çıktım. Jelatinlerini de sökmedim. E, niye sökmedim? Bir sonraki durduğumuz yerde sökeriz. Hani böyle videoda sökeyim istedim. O yüzden jelatinleri sökmedim. Egzozu çok beğendim. Böyle biraz sesli bir egzozu var ama böyle tok bir ses çıkartıyor. Herkes Black Cat'in egzozu gibi demiş. Black Cat'i kullanmadım ama egzoz sesini biliyorum. Şu an elli ile gidiyoruz yani düşünün. ellilik motosiklet gibi. Motoru tanıttılar. Aldık motoru. Çıktık yollara ve gidiyoruz. Şunu söyleyeceğim. Şu alet bu bizim C B F'lerde diyeyim. C B F'te mesela benzin içinde su olduğu zaman bu hortumdan atıyor. Bunda da Aynı işe yarıyormuş. Burada gidonun içinden dışarıya veriyor. Biraz garip bu. Bir de depo kilitlenmiyor. Bu depoyu gelip böyle açabiliyorsun falan, böyle garip bir depo yapmışlar. Keşke daha yaratıcı bir depo kapağı yapsalarmış. Yani bu depoyu gelip de şey yapamıyorsun. Hani burada, e, kilitleyemiyorsun. Birkaç gündür yoğundum. O nedenle pek video çekmedim. Yalnız gaza dokununca böyle bir cayırdatıyor. Size ses geliyor mu bilmiyorum ama. Şimdi rampa çıkıyoruz, bana mısın demiyor. Gerçekten makine çekişi çok iyi. Hiç sıkıntısı yok. Bak rampa çıkıyor, aynı hızda çıkıyor, bayılmıyor. Yani zaten bu tork canavarı arkadaşlar. Yani amaç bu. Şimdi rodajı bitmiş olsaydı vurdururduk aşağı doğru ama maalesef Çatlı Dere diye bir yerden geçiyoruz. Aynaları çok kötü. Böyle yolda giderken size bakın. İlk deneyim, ilk izlenim. Makineyi birazcık eleştireyim size. Şimdi makine güzel. Evet, kasa olarak çok yakışıklı duruyor. İşte biniş pozisyonu olarak gerçekten çok rahat. Vitesleri birazcık şey, dengesiz. Vites olarak baktığın zaman böyle şey var. Ee, nasıl diyeyim size? Daha sert makine. Vites geçişleri sert. C V F gibi değil. Onun dışında gidonu falan gayet güzel. Şöyle garip bir anahtar yapmışlar. Bu anahtarı şimdi çıkaramıyorum da. Ee, şuralara böyle pembe somunlar falan koymuşlar. Güzel olmuş, yakışıklı olmuş. Ee, elcikler, e işte malzeme kalitesi yani ekonomi sınıfı bir motosiklette olması gereken gibi. Öyle daha profesyonel bir şey beklemeyin. Motosikletin şu ana kadar, e, eksisi aynaları. Aynaları gerçekten rezalet. Yani, yani bu kadar iğrenç bir ayna olamaz. Bunun gerçek kendi aynası bu mu değil mi bilmiyorum ama abi aynası çok kötü. Sol aynayı hadi birazcık kendime göre uyarladım da sağ ayna hiçbir şey göstermiyor. Ayna leş. Onun dışında ne var leş olan bir bakalım. E, asfaltta gittiğimiz için kalın lastik haliyle titreşim çok fazla oluyor. Normalde arazi koşullarına s-, vursak makineyi bu kadar titremez. Gaz kavraması falan güzel. Çekişi güzel. Hatta bak makineye ilk gazı verdim böyle. Sanki kafa kaldıracak. O kadar güçlü asılıyor alet. Alet başarılı arkadaş. Harbi başarılı. E, bunda birazcık beni endişelendiren şey var. Ee, yakıt göstergesinin olmaması. Yani burada ne kadar yakıtın kaldığını göstermiyor. Onun haricinde depo hacmi küçük. beş litre falan. Biz bunu bir yerde tamamlayacağız tekrardan.
Şu kütük oynuyor. Sonra şurası oynuyor. Bunları sağlamlaştırmamız gerekiyor. Onun dışında işte makineyi kullanırken hatalarını, eksilerini göreceğiz. Evet sevgili dostlarım, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.